Merhaba AOG.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalımızın ve şifa mı desek, şifa diyemeyiz buna.
Vallahi
Kanalımızın yeni videosuyla sizlerleyiz. Yani neredeyiz? Aslında Adana'dayız arkadaşlar. Adana'nın merkezindeyiz ama Adana demeye bin şahit. Gezerken sanki Suriye'de, Şam'da gibisiniz.
aynen.
O derece.
Tek Türk biz olabilirdik yani az önce.
Evet, tek Türk biz olabilirdik arkadaşlar. Öyle bir yerdeyiz. Adana'yı bilen varsa bizim gezdiğimiz yer Kocavezir.
Mutlaka biliyordur yani burayı.
Evet oluyor. Aslında yani dediğim gibi burası merkezi ama herkes Suriyeli veya artık yani Türk değil, öyle söyleyeyim. Sadece Türk bizdik. Buranın bir lezzeti mi diyeyim arkadaşlar, artık siz nasıl anlarsanız yani. Onu deneyeceğiz. Bakalım ne olacak.
Vallahi ben deneyebileceğimi sanmıyorum açık söyleyeyim.
Denersin ya, bir bakarız yani. Yersin sen.
Yani
Çok açsın.
bilmiyorum.
Bu ne bu?
عيني عيني عيني.
Aynı. Ne oluyor bunda?
دقة.
Nohut kızartma.
نهود نهود توابل، كربونة، ملح، توابل.
Tava kızartmaymış bu arkadaşlar. Ne kadar? Ne kadar? 1,5 tane 1,5. Tamam. Bu Şam lezzet, Suriye lezzet.
زيت.
Zeyt. Tamam. Bu orada ünlü o zaman. Ünlü bu yapıyor. Tamam. İki tane paket yaptırayım mı?
Yaptır iki tane paket alalım.
Bu iki kap var, kap. Böyle küçük bundan boş. Boş küçük kap var mı böyle koyacağız içine? Daha sonra yiyeceğiz.
مو باكي.
He, aynen. Bundan iki tane. Ben mi koyayım? Tamam.
Nasıl yiyeceğim bunu?
Sen yiyeceksin oğlum, ben yemeyeceğim. Bu ne?
عيني. حمص طحيناه.
Humus.
نهود طحيناه.
Tahin, tamam, okey. Bu ne kadar?
أطوس.
30 lira. Bu ne?
هو
Suriye ekmeği mi? He.
أكماك سوري زيت.
He. Bu ne kadar?
هو عيني، هو عيني. الليلة ايه ها هذا فوقه بعدين
Üçü aynı. Bu 50 lira. He, onu o katıyor, onu da o.
أيوه بعدين كفته، سمنه، زيت.
Anladım. Ne anladın sen? Selamünaleyküm. Bu ne?
Bu ne? Bu ne lezzet?
Köfte.
He?
Köfte.
Köfte he.
İçli köfte gibi bir şey bu.
Köfteyi kızartıyorsunuz mu? Mangal köfte mi oluyor bu?
Mangal.
Bizim işçi köfteni.
Aynen oğlum.
Suriye lezzeti mi bu?
Suriye.
Ne kadar tanesi? Halep lezzeti. Ne kadar tanesi?
Şad kilo 35.
Bir tane 35 lira.
1 kilo 270.
1 kilo 270.
Bir tane alabilirsin bir tane.
Bir tane alayım mı bundan? Tamam, bir tane alayım bundan. Paket ama paket. Da sonra yiyeceğiz paket. Bir tane. Hatta bunun içine, ha, yani onun içine at aynen. Bu ekmek Suriye ekmeği mi?
Evet. Suriye.
Tamam. Lavaş diyor. Okey. Falafel
Falafel onlar.
bu. Ne kadar?
Tanesi 2 lira.
2 lira.
Evet.
Ne var içinde?
İşte humus var, baharat var, her şey var yani. Sarımsak var.
Tamam.
O humus ezmesi yani.
Humus ezmesi.
Evet.
Az önce aldığımız değil mi? Neyse alalım. 2 tane koyalım buna da.
Al iki tane alalım.
Ama çok güzel ha yani.
Güzel mi?
Güzel, çok güzel.
Tamam. Bunun içine atıyorum 2 tane. İkisi 4 lira yapıyor yani.
Evet.
Tamam. Bu ne? Bildiğimiz çiğ köfte mi?
O çiğ köfte. Suriye çiğ köfte ama güzel.
Suriyeli çiğ köftesi.
Evet, çok güzel.
Farkı ne Türk çiğ köftesinden? Şeyi baharat oluyor.
O acı değil yani. Baharat acı değil.
Acı değil. He, okey, tamam.
Çiğ köfte.
Bu 4 lira yaptı.
Bu Suriye ekmeği değil mi abi?
Evet, aynen.
Ne farkı ne ya? Kızarmış ekmek mi oluyor?
O kızarmış.
Ne kadar bu?
10 lira.
10 lira.
Evet.
Tamam, bundan da alıyorum. Al bunu da al.
İki tane ondan aldık şimdi.
İkisi 14 lira yaptı.
Evet. 14 lira.
Ha.
Tamam.
Ver. He. Arkadaşlar muhtemelen yani tek Türk ben olabilirim şurada Kadir'le birlikte ama. Bu ne oluyor bu? Bu İçinde hurma var.
İçinde hurma var.
Poğaça.
Hurma.
Yani poğaça mı olmuş oluyor? Suriye lezzeti mi bu? Ne kadar bu?
Kilosu 50.
Tane mesela tane olarak istesek 3 tanesi 10 lira.
3 tane.
Tamam, 3 tane ver bundan. Bunu Suriye'de yapıyorlar yani. He, anladım. 3 tane aynen, 3 tane ver. Tatlıya geldik. Yine Suriye'ye özgü bir tatlı. Bu tatlı.
Bu yemek yemek.
Yemek ne yemeği abi?
Bu mugrabiye.
He?
Mugrabiye.
Mugrabiya. Nasıl, tatlı mı?
Yok yok, tatlı değil.
Yok yok, tadı nasıl? Tadı.
Un un.
Un. He. Bunu böyle yiyorlar mı?
He.
Ne kadar bu?
Kilosu 40.
Kilosu 40 lira.
Bize az böyle abi bir bardak şeklinde verebilme şansın var mı? Az, çok az tatmak için.
Mesela sen 1 kilo mu aldın?
Bu 2 kilo.
Bu 2 kilo. Sen bunu gideceksin yiyeceksin şimdi.
Aa, evde.
Evde yiyeceksin. Afiyet olsun. 10 liralık ver bize abi.
Bu lazım tavuk, lazım soğan, lazım
Bunu sade mi yiyorlar?
lazım nohut.
He. Tamam, bu 10 liralık.
Eyvallah abi.
Bu Şam tatlı bu. Şam tatlı. He. Normal Türk tatlısından ne farkı? Şerbetli mi? Şerbeti mi daha çok?
Turkish çok şerbet.
Çok şerbet, bu az şerbet.
Bu asıl.
Al ver, az şerbet, anladım. Tamam. Arkadaşlar Suriye lahmacunu, Suriye lahmacunuymuş. Ha, yeni çıktı herhalde. Geldi bir daha, bir dakika. Bu farkı ne oluyor? Acılı mı acısız mı oluyor? Acısız.
Şu gördüklerim de şunlar da acılı mı oluyor? Bunlar da acılı mı oluyor? Hepsi acısız. Rengi farklı oluyor ama rengi farklı. Bir
Bunlar malzeme var. Mayonez, domates öyle.
bu
Nar salça.
sosu farklı. Ne kadar?
Kilo 125 lira.
Yani bu
Aynı, herkes aynı. 1 kilo
1 kilo 125 lira.
Bunun tanesi ne kadar abi? Bir tanesi?
10 lira.
He?
10 lira, 10 lira.
10 lira.
10 lira.
Yani adet 13.
İki o tamam. İki tane paket yapsana bize abi. İki paket. İki tane paket.
Tamam.
He. Yok. İki tane.
105.
İki tane. İki tanesi 20 lira. Buradan al abi. Renklerinin farklı olması o sosundan kaynaklıymış arkadaşlar. Arkadaşlar şıvarma almaya geldik. Şıvarma yapılacak. Selamünaleyküm. Şıvarmanın farkı sanırım sosu ve ekmeğinin farklı olması. Bize bir tane şıvarma. Tavuk da geldi takıldı. Geç abi taksan. Heh.
Mayonez, sarımsak.
Mayonez, sarımsak.
El yapıyor.
El yapımı mayonez sarımsak. Tamam. Altındaki sos ne? Altındaki sos kırmızı sos.
Salça normal salça.
Salça sos. Tamam. Tamam, döneri aldın. Dönerinden koydun. Döner ne? But mu oluyor döner? Göğüs mü? But mu?
Göğüs.
Göğüs eti, tamam. Ne kadar bu böyle?
60 lira.
60 lira. Tamam, bunu paket alalım biz. Evet arkadaşlar, aldığımız ürünleri yerim diyordum ama arkadaşlar öyle bir koku geliyor ki her ülkenin kendine özgü tabii ki lezzeti vardır. Hani buna en ufak bir şey demiyorum. Hani yiyen varsa da ona da saygım var. Ama üzüldüğüm en büyük nokta hani hem bir Adanalı olarak hem de Adana'nın merkezinde hani gezerken çok tırstım arkadaşlar. Kadir zaten yemem dedi. Ben de yemekten vazgeçiyorum. Ürünler burada. Yani lahmacundan arkadaşlar yani öyle bir koku geliyor ki yani anlatamam size. Döneri zaten ifade edemiyorum. Dönerden de bir koku geliyor. Şurada mesela kebapçım, şunu ikiye yaracağım bir. Yani burada lahmacun var arkadaşlar. Açtıkça kokuyor. Yani şu ne eti en ufak bir fikrim yok. Dediğim gibi lezzetlerinde benim saygım var ama ben hani yiyemiyorum arkadaşlar. Yiyemeyeceğim. Dediğim gibi hani bu konuda bana saygı göstereceğinizi düşünüyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kanala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Bu video hakkında görüşlerinizi mutlaka yorum kısmından bizlere iletin arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.